Doktor Miandji'ye sizlerden gelen 6. soruyu soruyorum. Şirvan Hoca'nın bu konuda da çalıştığı bir kitabı da var. Bitiyor vermiş olayım. Hocam 6. soru şu. Hocam ben bir şey öğrenirken beynimde neler oluyor?
Tabii bu psikolojinin alanı. Yani psikoloji biliyorsun son 30-40 senede teknolojinin gelişmesiyle psikoloji de ölçülebilir sonuçlara gitti.
Evet.
Yani şimdi hani istatistikle bir şey veri oluşturmak başka var. Bir de beyni görüntüleme teknikleri. Bir kere biz bir bilgi gördüğümüzde bu herhangi bir duyum da olabilir. Mesela görme ya da işitme. Yani veriyi, yani hoca konuşuyor, hocayı duyuyoruz. Ya da biz orada ne oluyor? İkincisi bir kitap okuyoruz, metin. İşte bir öğrenci için konuşuyorum. Bu önce talamusa gidiyor. Talamus basitçe veriyi toplama bölümüdür. Bizim beyindeki limbik sistemi, alt beyindeki limbik sistemde. Talamus bunu amigdalaya, yani korku merkezine gönderirken denetlesin diye aynı anda prefrontal neokorteksini beynin ön tarafına gönderiyor. Yani akıl yürütme bölümüne. Dolayısıyla biz bir kitap okurken, bir hocayı dinlerken bilgi iki yönde gidiyor. Bir, bilinçaltına, bir de bilinçe gidiyor. Bilinç bunu yorumlarken, analiz ederken bilinçaltı da bunu bir tepkisel sürecin içine sokuyor. Amigdala tek başına karar vermiyor. Çünkü amigdala tepkiseldi. Ya saldırı ya savaş. Şimdi üçüncü bir şey de var. Bir de donma şey var.
Ondan.
Yani donuyor. Şimdi amigdala da hipokampusa soruyor. Hipokampus da bellek. O da bilinç altında, alt beyinde, yani limbik sistem içinde. Hipokampusa diyor ki bu bilgiyle ilgili beni korkutacak, beni tehdit edecek, bana zarar verecek bir durum var mıdır? Hipokampus hiçbir tehdit yoktur diyorsa amigdala beynin ön tarafını bunu yorumlamaya, bunu analiz etmeye izin veriyor.
Kortekste işlem gerçekleşiyor.
Eşlem görmezse izin veriyor. Amigdala müdahale etmiyor. Ama eğer hipokampus bununla ilgili önceden benim kötü deneyimlerim var, tehdit varsa amigdala müdahale ediyor. Elektrik şartelini kapatıyor.
<laughs>
O zaman ne oluyor? Yani biz yorumlayamıyoruz. Bilgi öğrenme duruyor.
Öğrenme duruyor.
Dolayısıyla örnek veriyorum. Matematik dersine karşı benim ön yargım varsa, önceki derslerde hep kaldıysam, hep başarısız olduysam, benim belleğimde böyle olumsuz dosya varsa, <laughs> siz dünyanın harika matematik öğretmeni olsanız da ben onu işleyemiyorum.
Evet.
Çünkü ön yargı zaten yargının önünde. Adı ön yargı. Yani yargının önünde.
Hocam nasıl kıracağız bunu?
Ha?
Yani ben 8. sınıftayım, LGS'ye hazırlanıyorum.
Önce fark etmemiz lazım. Önce bunu kabul etmemiz lazım.
Aa, güzel.
Bende bir ön yargı olabilir. Bunu bir psikologdan, bir rehber öğretmenden yardım almak gerekiyor.
Bununla ilgili kaynaklar okumak gerekiyor. Önce ön yargıyı tespit edeceksiniz. Sonra ön yargıyı kabul ederseniz bir problemi çözmenin en basit yolu önce problemi kabul etmek.
Hocam ben bunları sorarken sizin bilim felsefesi alanındaki uzmanlığınızı unutarak sorduğumu <laughs> fark ediyorum bir yandan da. Neden yani, değil mi? Önce bunu bir bil bakalım yani.
Evet.
Güzel. Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Sağ olun.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.